Kendiniz için yaşayacaksınız, başkası için diye değil. Şu an ölseniz bir haftaya yakın arkadaşlarınız öldüğünüzü unutacak. Kuzenleriniz büyük ihtimalle bir aya sizi unutacak. Anneniz babanız büyük ihtimalle bir seneye sizi unutacak. Tabii ki de hiç unutmayacak. Her zaman yas, sitem, üzüntü her zaman olacak. Ama yavaş yavaş unutmaya başlayacaklar. Yavaş yavaş o duyguları gitmeye başlayacak. Sana iş veren o patron ertesi gün unutacak seni. Bunu bir kere aklına kesinlikle sok. Ve sen hala ben kimi linç edeyim, ben kimi takip edeyim, Ege Fitness bunu mu yapmış, Andrew Tate mor bir Bugatti mi almış?